Diş çekme komutunun özelliklerini öğrenmeye devam ediyoruz. Nereden giriyorduk? İşler iki buçuk eksenlik bir operasyon olduğu için şuradaki diş çekme penceresine giriyorduk. Şimdi ee, ben bir önceki yaptığım işi tekrar açıp kopyalayacağım şuradan. Şimdi burada hatırlarsanız biz bir önceki videomuzda ne yapmıştık? Finish işlemini kullanarak buradaki dişi çekmiştik. Yani şu. Şimdi bunu eğer tek seferde değil de e, yana kayarak adımlama yapacaksak nasıl yapacağız? Bunu göreceğiz. Teknoloji kısmından yapmamız gereken şey finish açık kalsın. Kabayı açıyorum. Diyorum ki dış offset beş milimetre, ben bunu offsetliyorum. Nereye göre offset, offset, offsetliyorum? Şu deliğin çapına göre. Yani bu delik çapından beş milimetre daha iç, tam şöyle tepeden bakarsak eğer daha net anlatabileceğim. Dik bakalım. Tamam. Bu e, dil dişin e, delik çapından içeri doğru şöyle beş milimetre öteleyeceğim bunu ve böyle beş milimetre başlayarak diş çekecek. Dedim ki sonra bu e, kabayı açtıktan sonra yapmam gereken şey offset temizlemeyi de açmam gerekiyor ki şu yana kayma penceresi aktif olsun. Ben buradan gelip kabayı işaretlesem bile ve hesapla dediğim zaman girdiğimde beş milimetre mesela ilk başta ötelemiş, ilk önce şurayı yapmış, sonra yana kaymış, burayı yapmış. Yani iki seferde yapmış. Şimdi ben diyeceğim ki offset temizle. Offset temizle dedim ki e, bakın gösteriyor bana. Görüyor musunuz? Şuradan yarı çap olarak girmem gerekiyor. Yani tek yarı çap değil, özür dilerim. Tek taraflı diş derinliği olarak girmem gerekiyor. Bunda diyorum ki üç milimetre benim orada pasom var. Ve bunun da yana kayması bir milim bir milim olsun. Sonra dedim ki tekrar hesapla. Burada değişen bir şey olmadı offset temizleme açmama rağmen. Çünkü ben buradan gelip offsetimi e, üç dedim, yana kaymamı bir dedim. Sabit diş başlangıç açısı şu. Mesela bizim dişimiz bur- buradan değil de atıyorum işte kırk beş derece daha açıyla başlasın. Yani şu noktadan değil de şöyle şu noktadan başlasın dediğimiz kısım burası. Burayla çok fazla bir işiniz yok. O yüzden burayı ben sıfırda bırakıyorum. Şimdi burada e, hesapla dediğim zaman şurası pasif olacak. Gördüğünüz gibi. Sebebi şu. Şuradaki offset'im, diş offset'im benim. Burada da gösteriyor. Bakın e, tek taraflı diş derinliğini. Burasını sıfır yaparsam ve buradaki offset temizlemeyi beş yaparsam ve bunun da yana kaymasını bir dersem ve hesapla dersem şekilde gördüğünüz gibi burayı beş milimetre doğru içe doğru offsetliyor ve her defasında yana bir milimetre kayarak diş çekmiş oluyor. Görüyor musunuz? Yani kaba yapıyor. Takımın üzerindeki e, pasoyu dağıtmış oluyoruz, bölmüş oluyoruz açıkçası. Çok hassas dişlerinizde ve çok derin, tek tarafı çok derin olan dişlerde bu yöntemi kullanabilirsiniz. Ben diş çekme, böyle interpolasyonla diş çekmede bunu çok fazla kullanmıyorum. Sadece kapatıyorum, finish diyorum. Ve bu finish'i de bir kez tekrar etsin veya atıyorum iki kez tekrar etsin diyebilirsiniz. Hesapla dediğiniz zaman size burada finish'i iki defa yazmanıza rağmen siz burada tek diş e, adımı görürsünüz. Sebebi e, ikinci e, finish operasyonunda aynı hatlar üstünden gittiğinden dolayı siz onu göremiyorsunuz. Görebilmeniz için simülasyona girip adım adım çalıştırır iseniz eğer, bakın diş çekme bitti. Yine tekrar devam ediyor, görüyor musunuz? İki defa da bitirmiş oldu. Ve kapattım. Şey, e, açtım. Şunu bir yaptım. Şuradaki açıya gelelim. Şimdi hesapla dediğimiz zaman dişimiz şuradan başlıyor farkındaysanız. Bu sefer diyeceğim ki ben e, kırk beş derece ve hesapla. Bakın şu, az önce şuradandı. Şimdi buradaki açıya göre kırk beş derece daha döndü ve oradan e, diş açmaya başladı. doksan derece dersem eğer bu sefer daha dik olacaktır. Şöyle şu tarafa doğru gelecek. Şekilde gördüğünüz gibi. Bunu sıfırda bırakıyorum. Bu sefer sağ diş değil de sol diş olsun diyebilirim. Sol diş olduğumuz zaman bu bu şekilde değil, buradan başlayıp şu şekilde tersine dönecektir. Ve hesapla dersem de şekilde gördüğünüz gibi sol diş. Bizim yapmamız gereken sağ dişti. Bir de yukarıdan aşağı var. Yukarıdan aşağıya seçersem eğer dişimiz yukarıdan başlar ve aşağı doğru kesim yapar. Ama bu e, böyle bir geometri, geometrideki dişi çekmek için en sağlıklı yöntem aşağıdan yukarı. O yüzden bunu seçiyoruz. Bağlantılar kısmına geldiğimiz zaman yatay giriş ve işaretlersem eğer ve şunu da kaldırırsam merkezden başlayı ve hesapla dersem bakın yatay bir giriş yapıyor. Yani takımın şu duvara çarpmasını önledikten sonra yani ta delik merkezinden değil de biraz daha içe doğru yakın yerden başlıyor. Tabii bu biraz daha zaman kazandırır size. Ama dikkat edin, kullandığınız çakımın, takımın e, elması duvara çarpmayacak kadar bunu ötelemeniz gerekiyor. Aslında bu solidcam kendisi otomatik yapıyor. Neye göre yapıyor? Bizim şu takımımızın çapına göre kendisi otomatik yapıyor. Şu çapa göre. Ama e, benim size önerim her zaman yatay giriş değil de merkezden başlayı seçmenizi tavsiye ederim. Bu kadar diş çekme, e, bu kadar. Bir sonraki videomuzda ise tabloda olmayan dişi nasıl ekleyeceğiz? Yani SolidCam'in içerisinde olmayan bir dişi nasıl çekeceğiz? Bundan bahsedelim.